Güya Sayın İmamoğlu'nun kulağına gitmiş, kanunları uygulayın, bunlar video çekmesinler demiş. Kanunda şöyle bir şey mi yazıyor? Kanunda Hamdi, taksici Hamdi video çekemez diye bir şey mi yazıyor? Arkadaşlar merhabalar. Gördüğünüz gibi bugün tek başımayım. Tek başıma bir şeyler söyleyeceğim. Buradaki gerçekten çok önemli bir durum. Benim açımdan çok önemli bir durum. Kesinlikle sonuna kadar izlemenizi istiyorum ve hemen şunu belirtmek istiyorum. Arkadaşlar artık ben taksici değilim. Taksiden çıkmak zorunda kaldım. Olayı da hemen anlatmak istiyorum. Bunu aslında daha önceden söylemek istiyordum ama söyleyemedim. Korktum açıkçası. Biraz açık konuşmak istiyorum bugün. Tamamen çünkü kimse de yok yanımda. Sadece önümde bir kamera var ama binlerce insan bu videoyu izleyeceğine inanıyorum. Hemen olaya geçmek istiyorum. Daha fazla sizi bekletmek istemiyorum. Arkadaşlar taksici değilim dediğim gibi. Taksiden çıkmak zorunda kaldım. Ben kesinlikle işimi seviyordum. Severek yapıyordum ki izliyordunuz zaten. Ben şu direksiyonu gerçekten seviyorum. İşimi severek yapıyordum. Ben yaklaşık olarak bir 8-9 aydır ben bu videoları üretiyorum. Ben bu videoları üretirken başka taksiciler de normal olarak, ki bu gayet normal yani, benden esinlenerek video çekmeye başladılar. Benim tarzımda olmasa bile, farklı şekillerde bir şeyler yapmaya çalışsalar bile sonuç itibariyle video çekiyorlar. Benim için hiçbir problem yok. Yaklaşık olarak seçimden önce, seçimden bir hafta önce mi ya da bilmiyorum, tam tarihi gerçekten hatırlamıyorum. Tarih konusunda bir şey söylemek istemiyorum ama seçimden önce olduğunu biliyordum. Benimle ilgili ve diğer taksicilerle ilgili bir durum oluştu. Bizi bir birime çağırdılar. Belediyeye ait bir birime, toplu taşıma birimine. Bu birimde bize dediler ki video çekemezsiniz. Ya taksicilik yapamazsınız ya da video çekemezsiniz. Çünkü kanun var. Kanunda hem taksicilik yapıp hem video toplu taşıma araçlarında, yani sadece taksilerde değil, dolmuş, minibüs, metrobüs fark etmiyor. Buralarda video çekemezsiniz diye bir kanun varmış. Ben kesinlikle ve kesinlikle ben o güne kadar böyle bir kanunun varlığından haberim yoktu. Gerçekten yoktu. Çünkü ben şundan haberim vardı ve insanların izinsiz bir şekilde videolarını paylaşırsam başıma neler geleceğini çok iyi biliyordum. Ve kesinlikle ve kesinlikle hiçbir insanı direkt olarak paylaşmadım. Kesinlikle izinleri dahilinde sözlü, görüntülü ve belgeli, yazı şeklinde, imza şeklinde ben görüntülerini alıp paylaşıyordum. Ben konuya geçmek istiyorum. Hepimizi bir birime çağırdılar. Bu arada birime çağırmadan önce de şunu da belirtmek istiyorum. Birçok belediyenin yüksek mevkilerinden beni arayıp gerçekten içtenlikle tebrik ediyorlardı. Sonuç itibariyle ben istesem de istemesem de birilerine katkım oluyordu. Şu şekilde katkım oluyordu. Türkiye'ye katkım oluyordu. Açık ve net söylemek istiyorum. Bana gelen yabancıların attığı mesajları görmeniz lazım ki Instagram'da bunu açık ve net bir şekilde görüyorsunuz. Bana mesajlar atıyorlar. Biz Fransalıyız. Fransa'dan Türkiye'ye tatile gelmek istiyoruz. Bizi gezdirir misiniz? Daha geçen gün İtalya'dan, İtalyan bu arada, hani bizim Türk vatandaşlarımız değil, İtalyan olan insanlar havalimanına geldiler ve benimle buluştular. Mesajlaşarak buluştuk, görüştük. Bana dediler ki normal şartlarda biz Yunanistan'a gitmek istiyorduk Ama biz seni sosyal medyadan izleyip takip ediyoruz. En azından orada İstanbul'da güvenebileceğimiz biri var. Bu arada gelmeden önce bana mesaj attılar. Eğer bizimle ilgileneceksen biz gelmek istiyoruz, Türkiye'yi görmek istiyoruz 2 günlüğüne. Ben de kesinlikle ve kesinlikle ilgileneceğimi, yardımcı olacağımı her konuda söyledim ve geldiler. Düşünün hani bir kişi bile olsa sonuç itibariyle benim bir katkım oluyor mu? Oluyor. Bunu ben istesem de istemesem de çok güzel bir şekilde Türkiye'ye katkım oluyor ve bunu yaptığım için de kendimle gurur duyuyorum. Olaya geçmek istiyorum. Yine bir belediye biriminden bizi aradılar. Belediyeye davet ettiler ki ben zannettim ki yine bizi tebrik edecekler. <laughs> Öyle zannettim, öyle düşündüm. Çünkü yaptığım kötü bir şey yoktu, yaptığım kötü bir olay yoktu. Ben gittiğimde orada birkaç tane daha taksici vardı. Bu video çekenler. Merhabalaştık, sonra oraya geçtik. Bize direkt şunu söylediler. Ortada bir kanun olduğunu, toplu taşıma araçlarında video çekemeyeceğimizi, eğer çekersek de bunun cezası olduğunu ve cezaya da maruz kalacağımızı dile getirdiler. Dediğim gibi orada biraz konuşmalarımız geçti. Çünkü bilmiyorduk bu kanunu. Bize kanunu göstermelerini istedim vesaire vesaire. Tabii orada bize şunu dediler. Sayın Ekrem İmamoğlu, aslında şunu belirtmek istiyorum. Orada bir tane taksici kendi dedesi ve nenesiyle bir tane video çekmiş. Bunu kurgu olarak kurgu çekmiş. Bu kurgu videoyu da sosyal medyada paylaşmış ve güya bu nene ve dedenin oğulları, torunları belediyeyi aramış, şikayet etmiş ve bu İmamoğlu'nun kulağına gitmiş. Güya Sayın İmamoğlu'nun kulağına gitmiş. Sayın İmamoğlu da belediye birimini, toplu taşıma birimini arayıp demiş ki kesinlikle bu taksicilere müdahale edin, kanunları uygulayın, bunlar video çekmesinler demiş. Ben orada okey dedim, sıkıntı yok, eğer bir kanunda böyle bir şey varsa boynumuz kıldan ince. Sonuç itibariyle kanun herkes için geçerli diye düşündüm. Daha sonrasında biz oradan çıktıktan sonra bu taksici bizim başka bir taksici arkadaşa demiş ki biz kurgu çektik. İmamoğlu nasıl, kim şikayet etti ki? Kim nasıl şikayet etsin? Benim kendi dedem, kendi nenem, ben kurgu videosu çektim. Ki bu haberlere de çıkmış bu arada. Bu videonun kurgu olduğuna dair. Gibi gibi. Sonra ben şey düşünmeye başladım. O zaman bu bizi çağıran birimdeki yönetici bize yalan söyledi. Yani Sayın İmamoğlu bunları aramadı. Böyle bir durum yok. Şimdi seçimlerden önce böyle bir durum oluşuyor. Sadece benim bu arada 1 milyon takipçim var toplamda. Diğer taksici arkadaşlarım 500 binler, 300 binler, 400 binler takipçileri var. Onları izleyen insanlar var. Şimdi ben dedim ki böyle bir süreçte seçim döneminde bugüne kadar bana 8-9 aydır müdahale etmemişler. Sadece ve sadece tam seçim döneminde neden böyle bir müdahale geldi diye ben kendi kendimi sorguladım. Tabii art niyet olmayabilir, hiçbir şey olmayabilir. Bilmiyorum. Şu an tamamen kendi fikirlerimi size açıklıyorum. Sayın İmamoğlu neden bir taksici için bir birimi arasın gibisinden düşündüm. Biraz da orada tehditvari bir konuşma geçti. Tehdit olup olmadığını siz karar verin. Ben çünkü bilmiyorum. Kanunla alakalı çok fazla bir bilgim yok. Ben sadece bildiğiniz gibi taksiciyim yani. Tabiri caizse taksici parçasıyım. Bazılarının söylediği gibi. Sanki taksiciler insan değilmiş gibi söyleyenler var. Ben bir taksiciyim. Ben kanun falan çok fazla bilmiyorum. Bildiğim kadarıyla da uygulamaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar ben bu tehdit gibi bir algı aldım onlardan, karşı taraftan. Bizi çağıran birimdeki yönetici tarafından. Çünkü dedi ki Hamdi dedi, bu videoları çekmeye devam ederseniz ben oraya bir zabıta birimini yönlendireceğim. O zabıta sadece ve sadece belediyenin koymuş olduğu kamerada seni izleyecekler. Artık sigara mı içersin? Artık herhangi bir şey mi yaparsın takside? Direkt olarak sana müdahale edeceğiz ve cezalar gelmeye başlar artık dedi. Böyle bir ya biraz anlamlı konuştu. Ben orada bir sinirlendim. Tabii bir şey diyemeyeceğim. Sonuçta ben bir taksiciyim. O da orayı yöneten bir birimde çalışan bir yetkili. Hiçbir şey diyemedim. Oradan çıkmak zorunda kaldım. Çıktıktan sonra ben sinirli olduğum için belediyeden çıkışımı verdim. Yani taksiden ayrıldım. Gittim kendim çıkışımı verdim. Sonra baktım ki bana ceza kesilmiş. Puan cezası kesilmiş şoför kartı ile ilgili. Daha sonra ben de başka bir birime gittim. O birime değil de başka bir birime gittim. Bu birimi şikayet etmek için. Dedim ki beni orada tehditvari bir şekilde konuştular. Böyle böyle bütün olayı anlattım. Sayın İmamoğlu'nun bu belediye birimini aradığını ve böyle bir şey olmadığını, iftira olduğunu, Sayın İmamoğlu'nun böyle bir şey söylemeyeceğini dile getirdim. Daha sonra bu birim dedi, bana dedi ki tamam Hamdi Bey ilgileneceğiz. Böyle bir şeyi bize söylediğiniz için teşekkür ederim. Sizi bilgilendireceğiz deyip beni gönderdiler. Aradan 2 saat geçti. Bakın arkadaşlar bu çok önemli. Demek ki o birim, şikayet ettiğim birim diğer birimi telefonla arıyor. Muhtemelen ki öyle. İlk aradan bir 2-3 saat geçtikten sonra beni arayıp Hamdi Bey sizin aracınız, daha doğrusu Hamdullah Bey, çünkü benim gerçek ismim Hamdullah biliyorsunuz. Aracınız askıya alındı dedi. Dedim ki aracım nasıl askıya alındı? Benim aracım yok ki dedim. Dedi ki çalışmış olduğunuz bilmem şu plakalı taksi askıya alındı, belediye ruhsatı. Şimdi ben dedim ki takside değilim ki ben dedim. Nasıl askıya alıyorsunuz? O araç benim değil ki, şahsi aracım değil. Ben orada sadece bir şoförüm. Şoför olarak çalışan bir insanım. Ama şu anda ve taksici bile değilim. Nasıl ceza yazabiliyorsunuz dedim. Beyefendi biz bilmiyoruz dediler. Tamam teşekkür ettiğimi söyledim. Daha sonra bu şoför arkadaşları aradım. Sonuçta ben çalışmıyorsam başka şoför arkadaşlar çalışıyor arabada. Dedim ki bizim aracın dedim, eskiden çalıştığım aracın ruhsatı askıya alınmış. Bu durumla alakalı ne yapabiliriz? Yapacak bir şey yok dediler. Benim yüzümden böyle bir şey olmuş dediler. Ben de mecbur kalarak, sonuçta bu insanların çolukları var, çocukları var. Geçimini sağlamak zorunda. Ben bu insanların mecburen cebimden para vermek zorunda kaldım. Bu insanları ben mağdur ettiğim için, benim yüzümden daha doğrusu mağdur oldukları için bir küçük bir meblağ para vermek zorunda kaldım. Bir taksiciydim. Hala kendimi taksici olarak görüyorum. Ben hala taksiciyim ve taksici olarak da devam edeceğim. Bunu net olarak belirtmek istiyorum. Yapacağım hiçbir şey yoktu. Yapacağım tek şey bu adamın egosunun olduğunu düşündüm. Şahsi bir mesele olduğunu düşündüm. Çünkü diğer taksiciler hala duruyor. Diğer taksiciler 2 aydır video çekmeye devam ediyorlar. Diğer taksiciler hala taksicilik yapıyorlar. Evine ekmek götürebiliyor, para kazanabiliyor. Ben hiçbir şekilde hiçbir şey yapamıyorum. Dediğim gibi benim avukatlarım yok. Benim herhangi bir şekilde hiçbir şeyim yok. Maddi gücüm yok. Manevi olarak bir desteğim yok. Hiçbir şeyim yok. Ben özür dilemek zorunda kaldım. Çünkü süresiz bir şekilde askıya alınmış. Ben nasıl bu şoförleri doyurabilirim ki? Kendimi doyuramıyorken nasıl şoförleri doyurabilirim diye düşündüm ve gittim özür diledim. Dişlerimi sıka sıka, sinirlene sinirlene gittim. Mecburen mecbur kaldım. El pençe gidip özür diledim. Defalarca özür diledim. Ama Hamdi biz kanunları uyguluyoruz tarzında şeyler söylediler. Bu arada ben o gece askıya alınmadan önceki gece de ben TikTok'ta bir platformda canlı yayında belediyenin çok sinirli olduğum için belediyenin beni işten çıkardığını, çok sinirli olduğumu bir canlı yayın platformunda bunu belirttim. Oraya gittiğimde de özür dilediğimde de bunu belirttim zaten. Dedim ki Ben o an çok sinirliydim. Ben ekmeğimi kazanıyordum. Ben videolar çekiyordum. 8 ay boyunca siz müdahale etmediniz. Ama ben tam yükseliş noktasında müdahale ettiniz. Ben çok sinirlendim. O yüzden dedim ki belediye beni işten çıkardı diye bir cümle kullandım. Sadece bu bir cümle. Askıya neden aldınız? Ben orada çalışmıyorum. Bana maddi olarak ceza yazın veya farklı bir ceza yazın dedim. Ama herhalde onlar da bu şekilde daha çok mağdur olacağımı bildiği için askıya aldılar vesaire vesaire. Dediğim gibi arkadaşlar, o taksiciler hala video çekmeye devam ediyor. Ben onlar video çekmesin demiyorum bakın. Benim hiçbir taksiciyle, hiçbir kurumla, hiçbir belediye kurumuyla, ne bileyim hiçbir şeyle benim bir sorunum yok. Sadece diyorum ki bana bir haksızlık yapıldı. Neden? Neden sadece ben? Neden diğer taksiciler video çekmeye devam ediyor? Neden ben devam edemiyorum? Kanunda şöyle bir şey mi yazıyor? Kanunda Hamdi, taksici Hamdi video çekemez diye bir şey mi yazıyor? Yazıyorsa okey. Benim adıma mı yazılmış kanun? Kanunlarda şöyle bir şey vardır. Kanun yazılır, çizilir. Ona göre herkes bu kanuna bakar ve herkes bu kanunu uygulamak zorunda. Uygulamayana ceza kesilir. Bundan yana bir sıkıntı yok. Benim cezadan yana, beni işte şey yaptıklardan yana hiçbir sıkıntım yok benim. Ama bu taksiciler neden devam ediyor video çekmeye? Ben neden devam edemiyorum? Ve ben şikayet almadım. Başka bir taksici şikayet aldı. Buna rağmen ben biraz bazı şeylere maruz kaldım. Başka taksiciler hiçbir şeye maruz kalmadı. Adamlar bugüne kadar puan cezası bile yemedi. Ben neden yedim? Ben neden aracım askıya alındı? Neden? Hani sebebi ne? Benim bir durumum mu var? Bu arada şahsi hesabından o şahıs, ismini belirtmek istemiyorum ben burada. Benim onunla bir derdim yok yani. Benim kimseyle bir derdim yok. Ama neden onun benimle bir derdi var bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Şahsi hesabından beni takip ediyor. Neden? Neden beni şahsi hesabından takip ediyorsun? Sen bir yöneticisin. Neden beni şahsi hesabından hala takip ediyorsun? Ben bu duruma çok sinirlendim. Ben bu videoyu aslında o zamanlar paylaşmak istedim. Ama o zamanlar paylaşsaydım muhtemelen seçim döneminde olduğumuz için Sayın İmamoğlu'na bir zararı dokunacaktı. Ben bunu istemem arkadaşlar. Ben parti tarafında değilim. Ben hiçbir partiyi desteklemiyorum. Benim bir parti tarafım yok. Özellikle şu kameranın önünde hiçbir şeyim yok benim. Bu artık Taksici Hamdi bir marka ismi gibi bir şey oldu. Bu isim bana yapıştı. Ve ben bu isimden memnunum, mutluyum. Bakın bana bir film teklifi bile gelsin şu anda. Başka bir teklif bile gelsin. Oynarım. O filmde de oynarım, dizide de oynarım. Ama taksici rolüyle oynarım. Başka bir rolde oynamam. Şimdi sizler söyleyin. Bu durumda ben ne yapabilirim? Ben ne yapabilirdim? Tam seçim döneminde ben bu videoyu çekseydim Sayın İmamoğlu'na zarar vermiş olacaktı. Sonuçta insanlar, milyonlarca insan beni takip ediyor. 1 milyon insan beni, az bir rakam değil arkadaşlar. Ben o videoyu paylaşsaydım ister istemez bazı insanlar bunu Sayın İmamoğlu'nun emriyle olduğunu ve ona sinirleneceklerdi. Ama ben bunun var olduğunu düşünmüyorum. Bu tamamıyla İmamoğlu'yla hiçbir alakası olmayan bir durum. Şahsi bir mesele haline gelmiş bir durum. Ben kesinlikle ve kesinlikle 2 aydır, yaklaşık 2 aydır, bilmiyorum kaç aydır, tarih bilgim çok fazla yok. Kafamda tutamıyorum çünkü sinirden, stresten ne yapacağımı bilmiyorum. Böyle bir durum yaşandı ve o zamanlar açıklamak istemedim. Çünkü açıklasaydım dediğim gibi bir parti zarar görsün istemedim. Ve ben Sayın İmamoğlu'ndan gerçekten burada defalarca zaten ben ulaşmaya çalıştım kendisine bu durumu anlatmak için. Burada da hepinizin huzurunda Ben Sayın İmamoğlu'yla görüşme talep ediyorum. Umarım bu video bir şekilde İmamoğlu'na ulaşır. Sayın İmamoğlu'na ulaşır ve umarım beni görüşmeye davet eder bu konuyla ilgili. Neden sadece bana müdahale edildiğini öğrenmek istiyorum. Gerçekten bunu net olarak öğrenmek istiyorum. O adam şahsı olarak ceza alsın istemiyorum. Sadece merak ediyorum. Sadece öğrenmek istiyorum. Umarım kendisi bana mesaj atar. Der ki zaten beni takip ediyor. Der ki Hamdi senin kaşın yamuktu, saçın yamuktu. O yüzden ben seni sevmedim. O yüzden müdahale ettim kardeşim. Dese en azından içim rahatlayacak. En azından sebebini bileceğim. Aklıma bazı sebepler geliyor. Umarım öyle bir şey değildir. Umarım öyle bir sebepler değildir. Şahsıma yönelik bir olay değildir. Tamamen umarım denk gelmiştir böyle bir olay. Diğer taksicileri hiç görmemişlerdir umarım ki böyle bir şey imkansız. Çünkü hepimizi çağırdılar ve hala diğer taksiciler devam ediyor ve bu adamın hiçbir şekilde diğer taksiciler umrunda değil. Sadece ve sadece bana odaklanmış durumda. Ben bunu sizlerle açıklamak istedim. Yalnız benim açımdan üzülecek olan insanların olduğunu biliyorum. Evet, ben artık taksici değilim ama ben hala taksici Hamdi'yim. Ben hala şu direksiyonun başındayım. Emin olun, emin olun, size sözüm olsun. Bütün dünyaya taksici Hamdi'yi tanıtmaya çalışacağım. Elimden geldiğince. Ben daha çok yeni başladım. 8-9 ay oldu. Yıllardır bu tarz video içerikleri üreten insanlar var. Ama hiçbir zaman bu kadar hızlı bir şekilde yükselmedi. Demek ki burada bir olay var. Demek ki ben burada bir olay yaratıyorum. Bir olay yapıyorum. Çok da iyi izleniyor. Ben size söz veriyorum. Beni destekleyen insanların çok olduğunu biliyorum. Ama onlar maalesef ki yorum yazmıyor. Genelde desteklemeyenler çok fazla yorum yazıyor. Ama lütfen sizden ricam yorumlarınızı, fikirlerinizi belirtin. Her bir yorumunuz, her bir fikriniz benim için çok önemli. Bu durumla da alakalı belki benim bir yanlışım vardır. Beni düzeltin. Varsa bir yanlışım, varsa bir yanlış yaptığım bir şey beni düzeltin. Dediğim gibi seçim dönemi olduğu için ben açıklama istememiştim. Bir insana, bir partiye, bir şahsa ben zarar vermek istemiyorum. Ben burada defalarca videolar sildim. Paylaş dediler. Ben videoyu paylaştım. Daha sonra da çirkin çıktığını söyleyen insanların videolarını sildim. Ben orada izin almışım aslında. Mahkemeye dava açsalar bile istemesem o videoyu silmem yani. Ama bu ahlaki bir şey. Benim ahlakım, benim karakterim buna el vermiyor. Karşımdaki insan videosunu silmemi istiyorsa kesinlikle silerim yani. Sırf ben yükseleceğim diye bir insana zarar vermem. Aynı şekilde bir partiye de zarar vermem. Bir kuruma hiç hiç zarar vermem. Bu şu an çektiğim videoda zarar vermek için değil. Kendimi sizlere ifade etmek için. Umarım anlatabilmişimdir derdimi. Umarım beni anlayabilmişsinizdir. Bu çok zor bir durum arkadaşlar. Haksızlığa uğramak ve elinden bir şey gelmemesi çok zor bir durum. Yalnız olmanız daha çok zor bir durum. Maddi, manevi, ne bileyim hani bir gücünüz yok yani. Tek gücüm sizsiniz. Tek varlığım hani sizsiniz şu anda. Manevi olarak söylüyorum bunu. Geçimimi sağlamaya çalışıyorum ama bunu ne kadar sağlayabildiğimi bilmiyorum. Ben videolarıma devam edeceğim. Çok yeni bir projemiz var. Çok ses getirecek. Çok güzel anlamda ses getirecek. Kesinlikle ve kesinlikle Türkiye'ye faydası olacak. Turizme faydası olacak. İnsanlara faydası olacak. Sokaktaki insanlara faydası olacak. Arkadaşlar ben burada kendimi bir fenomen olarak görmüyorum. Gerçekten görmüyorum. Ben bir fenomen değil de sizlerle beraber sohbet eden, muhabbet eden bir insanım. Ben kendimi öyle görüyorum. Öyle görmeye de devam edeceğim ve taksici olmaya devam edeceğim. Ama bu farklı bir taksicilik olabilir. Bu herhangi bir şey olabilir.
Projenin detaylarını açıklamak istemiyorum. Çok güzel bir proje geliyor. Buna inanmanızı istiyorum. Benim adıma üzülenlere bu müjdeyi vermek istiyorum aslında. Üzülmeyin. Bazı engeller vardır. Size şöyle engel olur ama aslında o bir engel değildir. Dümdüz bir yolda giderken, çok hızlı giderken aslında bazı konulan engeller sizi daha çok tepeye taşır, daha çok yükseltir. Ben de böyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Bu başıma gelen olay da beni çok fazla yükseltecek, daha çok ileriye taşıyacak. Sizlerle birlikte bunu başaracağız. Ben buna net bir şekilde inanıyorum. Benim için üzülmeyin. Sadece bunu söylemek istiyorum. Ama lütfen sizden ricam beni destekleyin. Yanımda olmazsanız kendimi çok yalnız hissederim. En azından maddi gücümüz olmayabilir veya başka güçlerimiz olmayabilir ama bir sürü izleyenimiz var. Bence bu hepsinden daha kıymetli, daha değerli. Dediğim gibi bu az önce bahsettiğim olayı da lütfen gözden geçirin. Lütfen videoyu detaylı bir şekilde izleyin. Ve eğer ki bana yardımcı olabileceğiniz herhangi bir durum varsa mutlaka yorumlarda belirtin. Sinirliyim, kusura bakmayın, böyle kolay kolay konuşmam ama sakin olmaya çalışıyorum. Diyebileceklerim bu kadar. Sonuna kadar izlediyseniz ben teşekkür etmek istiyorum. Sinirli günümde bile yanımda olduğunuz için. Kendinize iyi bakın. Yeni projede size sözüm söz olsun. Çok güzel olaylar olacak. Hepiniz benim adıma da mutlu olacaksınız. Kendi adınıza da mutlu olacaksınız. Göreceğiz. Yeni projede hep birlikte olacağız. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.